Selam gençler, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir ara vermiştik. Belli koşullardan, sebeplerden dolayı bir ara vermek zorunda kaldım. Birkaç yorum geldi. Böyle tekrar beni bu kısıtlı zamanımda şevklendirdi açıkçası. Ee, videolara gelen yorumlarla ben de kendimi zorladım ve şu an ekran karşısındayım arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Mesajı beğenerek, yorum yazarak bana bu konuda destek olabilirsiniz. Evet, bir beğenme, bir abone olma çok da zor bir olayımız değil. Ama sizlerden desteğim de bu noktada bir abone olmak, bir beğenmek, videoyu beğenmeniz. Bunu da size havale ettikten sonra parabolün test bir ile başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir parabol, öncelikle parabol nedir? Onu hemen bahsedelim. Bir parabolümüz bizim yine fonksiyonların devamı niteliğindedir. Burada arkadaşlar x'in derecesi iki olmak zorunda. ikiden daha fazla veya aşağı olmayacak. En büyük derecemiz iki olmak zorunda arkadaşlar. Parabolümüzün genel şeyi de budur. Buna formül mü dersiniz, genel gösterim mi dersiniz? Bunları kullanacağız. ikiye bir noktası bunun üzerinde olduğu demek şu demek. Benim x değerim burada ikidir. bir değerim kimdir? Y'dir. Y dediğimiz olay nedir? İşte bu fonksiyonun yani fx'in kendisidir. Yani burası bire eşit. Eşittir diyeceğim. Y değeri odur. X gördüğüm yere de ikiyi yazıyorum. iki a artı bir. Burası birbirine eşit olmak zorunda. Bu nokta üzerinde dediği için arkadaşlar burası ne yaptı? dört, sekiz yaptı. sekiz eksi iki a. Şu biri de karşıya attım, sıfır yaptı. iki a'yı bu tarafa aldım. sekiz eşittir. iki a'dan her tarafı da ikiye bölersen a değerimiz ne geldi? dört geldi. Eğer ki bir nokta üzerinde diyorsa x gördüğümüz yere burayı, fonksiyonun kendisine de bunu ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. ikiye geldik. Bunun tepe noktasının koordinatlarını söylüyor bu parabolün. Bu parabolü isterseniz bunu direkt içeriye açabilirsiniz. Böyle biz de açalım. X kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on iki x artı otuz altı artı ikimiz de var. Yani x kare eksi on iki x artı otuz sekiz. Tepe noktamızın formülü şuydu arkadaşlar. R diyoruz. Eksi b bölü iki a. B'miz nedir? Hemen onu bahsedelim. A x kare. B'miz x'in önündeki, c de sabit sayı. Diyeceğim ki o zaman benim burada x'in önündeki katsayı nedir? Eksi on iki. Önünde bir eksisi var. Eksi on iki bölü a değerimiz nedir? bir. Paydada da iki var. O zaman bunlar sadeleşti. on iki bölü ikiden ne geldi? R'miz altı geldi. Peki R altı ise tepe noktasının neyini bulmuş oluyoruz? Apsisini.
Ordinatını nasıl buluyoruz? X gördüğümüz yere altı yazarak. Ben buraya altıyı yazıyorum x gördüğüm yere. Burası sıfır yaptı. Burası da ne geldi? iki geldi. Evet, diyeceksiniz ki hocam bu kadar uzatmaya gerek yok. Evet doğru. Bizim genel gösterimimiz şu arkadaşlar. Eğer bize verilen bu şekilde tam kareli bir ifade ise içerideki ifademizi sıfır yapan değer direkt altı görüyorsun. Bu benim tepe noktamın apsisidir. Dışarıdaki değerimde bu da tepe noktasının ordinatıdır. Rahatlıkla diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi y eksenini kestiği noktayı bize ordinatını soruyor. Benim bir parabolüm olsun. Bu parabolüm rastgele şuradan geçsin. Tepe noktası biraz uyduruk bir şey oldu ama şöyle olsun mesela. Bunun y eksenini kestiği nokta burasıdır. Peki burada x ve y ekseninden koordinat olarak hangisini net olarak bilebiliriz? Hocam bakın burası y, buraya x. Niye bunları ters yazdık? Evet burası y. Y üzerinde ise, y ekseni üzerinde ise o zaman benim x değerim ne gelmeli? sıfır gelmeli. Bakın y ekseni üzerinde ise apsisimiz sıfırdır. X ekseni üzerinde ise y'mizi sıfır diyeceğiz. O zaman bunun x'i nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Yani ben y eksenini kestiği noktayı bulmam için x değerine direkt ne yapabilirsiniz? sıfır yazabilirsiniz. Siz buna sıfır yazdığınızda cevabımız ne yapacak? Eksi on iki gelecek sevgili arkadaşlar. Kolları aşağı yönlüdür diyor. Kollarının bir parabolün kollarının aşağı yönlü olup olmaması tek bir olaya bağlı. A'daki yani x karenin önündeki katsayı sıfırdan büyükse kollar yukarı, A değerimiz sıfırdan küçükse kollar aşağı olacak. Zaten sıfır olduğunda parabol diye bir şey olmayacak. O zaman bakıyorum kollar aşağı yönlü, evet eksi var, aşağı yönlüdür. Artı pozitif, burası yukarı yönlü. Buraya bakıyorum x'e değil, x karenin önündekine bakıyorum eksi. Bu da nedir o zaman? Aşağı yönlüdür. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? E seçeneği geldi. Biraz önceki y eksenini kestiği noktayı konuştuk sizle. X eksenini kestiği noktanın apsisi de şöyle bulunur. Bizim arkadaşlar bir parabolümüzün buradaki kestiği noktalar demek, ben buradaki koordinatlardan hangisini biliyorum? Y'nin sıfır olduğunu net olarak biliyorum bakın. Y'si sıfır yani fonksiyonum sıfır demek. Ben burada o zaman diyeceğim ki bunu x kare artı yedi x artı on ikiyi eğer sıfıra eşitlersem buradaki bulduğum değerler apsisini kestiği noktalar diyebiliriz. Çarpımı on iki toplamı yedi olan kim var? dörde üç var. Şöyle x, x. O zaman şöyle karşılıklı çarptığımızda x artı dört çarpı x artı üç eşittir sıfır. O zaman burayı sıfır yapan değerimiz x artı dördü sıfır yapan değer.
Eksi dörttür. Burayı sıfır yapan değer de nedir? Eksi üçtür. İşte benim x eksenini kestiği apsislerim eksi dörde eksi üç dedik arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Burada tepe noktasının koordinatını soruyor. Hemen tepe noktasını tekrar tekrar hatırlatalım size. Eksi b bölü iki a. B'si nedir arkadaşım? Burasıdır. A'sı nedir? X karenin önündeki katsayıdır. O zaman diyeceğim ki R değerimiz eksi, başta formülde var. Eksi dört bölü iki. Bunlar eksi eksi artı yaptı. dördü ikiye böldüm. R değerim nedir? iki geldi. O zaman ben x gördüğüm yere iki yazarsam koordinatının diğer ordinatını da bulmuş olacağız. X yerine iki yazarsam ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı bir. O zaman dört eksi sekiz artı birden de eksi dört artı birden eksi üç geldi sevgili arkadaşlar. Yani benim bu tepe noktamın apsisi iki iken ordinatı eksi üçtür. Cevabımız B seçeneği. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. yedinci soruda denklem bize grafiği verilen bir gökkuşağı var. Burada bu gökkuşağının denklemini nasıl yazıyoruz? Bakın bir numara fx eşittir a çarpı, yani bu denklemim herhangi bir sabit bir terimle genişletilmiş katsayıyla, onu bilmiyoruz. Çarpı nerede sıfır? Bak tam bu x eksenini kestiği noktalarda sıfır. O zaman eksi bir yapan değer sıfırdır. O zaman x artı bir çarpı dört yazdığında sıfır yapacak şekilde getiriyorsun x eksi dört. Bak buralarda aman hata yapma. Yani ben buraya hemen artı dört eksi bir yazarsan hata olur o. Buraları sıfır yapan değer diyeceğiz. Sonra neyini bulacağız? Arkadaşım bak şuradan kestiği noktam benim x eksenini sıfır yazdığım değerdir. Y'si iki geldi. O zaman x'e sıfır verdiğimde sonuç neye eşit olmalı? ikiye. O zaman a çarpı bir çarpı eksi dört eşittir iki. O zaman eksi dördü karşıya bölüm diye atarsam a değerim iki bölü eksi dörtten a değerim eksi bir bölü iki geldi. Yani benim buradaki sabit sayım eksi bir bölü iki. Bize neyi soruyor? C'den eksi b bölü a'yı soruyor. Şimdi orayı da bakalım beraber. A değerimizi eksi bir bölü iki bulduk. Ee, x artı bir ile x eksi dördü içeride çarparsam şunları x kare yaptı. Eksi dört x yaptı. Artı x daha şöyle bir şey oldu. X kare eksi üç x eksi dört. Eksi bir bölü ikiyi de dağıtırsam, dağıtmadan hemen şu uyarıyı yapayım. B'nin A'ya oranını istemiş. Bakın burada B'nin A'ya oranı. O zaman B'nin A'ya oranı ben eksi bir bölü iki ile dağıtacağım ya. Dağıtmadan da bulabilirim oran olduğu için. Yani B değerimiz burada eksi üç, A değerimiz birdir. Bu oran değişmeyecek. O zaman C eksi eksi üç bölü bir. O zaman C artı üç diyeceğiz. C değerimiz değişecek. Eksi bir bölü iki ile eksi dördü çarpacağım.
Böyle çarpalım eksi dört. Eksi eksi artı yaptı. dört bölü ikiden, çünkü payda da bir var. dört kere bir dört, iki kere bir iki, dört bölü ikiden iki yaptı. Yani C değerimiz de ne yaptı? iki yaptı. iki artı üçten cevabımız A seçeneği geldi dostlar. Bir parabolün simetri ekseni nedir? Simetri ekseni parabolün şudur arkadaşlar. Yani ayna görevi gördüğü yer, iki eşit parçaya böldüğü yer, yani tepe noktasıdır. Yani buradaki tepe noktam benim simetri eksenimdir ve ben bunu x atıyorum burada üç olsun. Demek ki bunun tepe noktası üçtür diyebiliriz. Peki demek ki ben bunun tepe noktasını bulsam simetri eksenini de bulmuş olacağım. Tepe noktamızın formülü neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. R eşittir. Eksiyi bir kez attın. B dediğimiz x'in önündeki katsayı eksi dört. A dediğimiz burada bak x karenin önünde bir var. Gözükmüyor. Onu bir olarak alacaksın. Bölü iki dedik. O zaman bunlar birbirine artı yaptı. dört bölü ikiden iki yaptı. Yani benim buradaki parabolüm arkadaşlar x eşittir iki noktasından doğrusundan pardon. E, bu doğruda böyle ne yapacak? Simetri oluşturacak. Yani tam olarak tepe noktamız burasıdır diyeceğiz. Grafiğe hangisi olabilir diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakın tepe noktamız şu noktanın koordinatlarını söyler misin? X'i eksi birdir. Y'si de nedir? Eksi birdir. Şimdi burayı biz ne yaptık? Bunun bak gösterimlerine dikkat et. Ne yapıyorduk? X yerine eksi bir yazdığımda sıfır yapacak denklemimiz. Yani bunu nedir? Formülünü yazalım. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. R nedir? Tepe noktasının apsisi. K nedir? Tepe noktasının ordinatı, yani y değeri. O zaman içerisi x eksi eksi birden a çarpı x artı birin karesi. Ordinat dediğimizde eksi biri bu şekilde bulmuş olacağız. Tabi a değerini bilmediğimiz için o yüzden olabilir diyor. Burayı hepsinde baktığımızda bir almış gibi düşünebiliriz. Buradan baktık baktık hangisi arkadaşlar? C seçeneği bizim için doğru cevap. Parabolün alabileceği en büyük değer nedir diyor. Mesela bizim elimizdeki bir parabol a'sı sıfırdan büyükse arkadaşlar tepe noktası bunun minimum değeridir. Eğer ki a'sı sıfırdan küçükse bunun tepe noktasının aldığı değer de maksimum değeridir. Çünkü kollar aşağı doğru indiği için artık azalarak gidecek. O zaman benim burada tepe noktasının değer dediği için bak değer dediği için tepe noktasının apsisini bulacağız. Götürüp yerine yazacağız. Tepe noktamız neydi? Eksi b bölü iki a. Eksiyi yazdın. B'si nedir? iki.
A'sı nedir? Bak x karenin önündeki değer eksi bir. iki ile de çarptım, eksi iki yaptı. Eksi eksi artı yaptı. iki bölü ikiden bir yaptı. O zaman ben bu götürüp bu biri yerine yazacağım sevgili arkadaşlar. Eksi birin karesi artı iki çarpı bir eksi yedi yaptık. Buraya dikkat. Burada hata yapabilirsiniz. Burayı böyle pozitif gibi düşünen arkadaşlar olabilir. Bu işlemlere dikkat edeceğim. Çünkü bu birin karesine ait. Eksi dışarıda bir değerde. O yüzden burası eksi bir artı iki, iki çarpı birden iki eksi yedi. O zaman burası bir yaptı. bir eksi yediden de büyükten küçüğü çıkartmış olacağız. Eksi altı cevabını söylemiş olduk sevgili arkadaşlar. Tepe noktasının ordinatı on bir olduğuna göre A nedir? Tepe noktasının apsisini bulabiliyoruz formülle. Eksi B bölü iki A'dan. Bunun eğer ordinatını isterse bizden bu değeri getirip yerine yazacağız. Fonksiyonda yerine yazacağız. Şimdi R değerimiz eksiyi attık. B dediğimiz nedir arkadaşlar? Eksi altı. A dediğimiz burada yine bir gözükmüyor. O zaman iki dedik. Eksi eksi artı yaptı. Unutma altıyı ikiye böldün üç. Yani arkadaşım sen burada x gördüğün yere üç yazdığında on biri eşitlemen lazım. O zaman üçün karesi eksi altı çarpı üç artı a değerim on bir yapacak. Burası ne yaptı? dokuz eksi on sekiz artı a değerim on bir yaptı. Burası eksi dokuz yaptı. Çıkarttığımda bu eksi dokuzu karşıya aldım. A değerim on bir artı dokuzdan A değerim ne geldi arkadaşlar? yirmi olarak bulunmuş oldu. Geldik on iki. Hangisine ait olabilir diyor. Hocam hangisine ait olabilir? Birincisi ilk değerimiz kollar yukarı doğru, A değerim sıfırdan büyüktür. Eğer ben x yerine yazdığımda y değeri, yani bu sabit sayı c diyelim. C de kesinlikle sıfırdan büyük olmalı. Şimdi A dediğimiz x karenin önündeki katsayı pozitif, pozitif, pozitif. Herhangi bir eleme yok. Buradan yapacak bir şeyimiz yok maalesef. C değerimiz yani sabit sayımızda olmalı ve pozitif olmalı. Bakıyorum burada sabit sayı yok, gitti. Sabit sayı yok, gitti. Sabit sayı var ama eksi dokuz. Hayır. Eksi dokuz demesi y'nin negatif tarafından geçmesi demek, gitti. E'ye geldim. Eksi üç var. Yine negatif tarafından geçmesi demek. Bunu da eledik. O zaman cevabımız x kare artı dokuz olabilir arkadaşlar.
Geldik testimizin son soruna, sorusuna. X eksenini iki farklı noktada kesmesi için arkadaşlar, böyle bizim bir parabolümüzün bu durumda üç tane durumu var. Yani kesmeyle alakalı. Eğer bu şekildeyse iki noktadan kesilirse, ucu biraz büküldü, bıyık gibi oldu. O zaman deltamız büyüktür sıfır olacak. Eğer ki teğet oluyorsa delta eşittir sıfır olacak. Eğer ki kesmiyorsa, kesmiyorsa deltamız sıfırdan küçük olacak. O zaman ben burada x eksenini iki farklı noktada kestiğinde deltama bakacağım ve büyük eşittir sıfır olduğuna bakacağız. Şimdi bunun deltayı da hatırlayalım. Deltamız neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C. Şimdi buranın B'si nedir? Eksi dört. Eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı A değerim bir, C değerim yok sıfır. O zaman burası sıfır geldi. Deltamız büyüktür sıfır oldu. Bura komple sıfır olduğu için bu iki noktadan kesecek. Deltamız B'miz burada yok. B'nin karesi dediğimizde sıfır yaptık. Eksi dört çarpı dört. A'mız birdi. Ne yaptı? Negatif yaptı. Demek ki bu delta küçüktür sıfır olacak. İki noktadan kesmeyecek. Buraya geliyorum. B'miz yine sıfır. B'miz burada sıfır arkadaşlar. B yok. X'in katsayısı yok yani. sıfır eksi. Ee, ne dedik? dördümüzü yazdık bir kez. A değerimiz nedir burada? Dikkat et. Eksi bir. C dediğimiz nedir? Eksi dört. Bunları çarptığımda bu eksi eksi artı yaptı. Sıfırdan on altı çıkarttığımda negatif bir değer yapmış oldu. O zaman bizim için iki farklı noktadan kesmesi demek A seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Böylelikle parabolün test birini bitirmiş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.